Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Hastanedeyiz. Merve bacımın orada kaldık. Mehmet kardeşimden Allah razı olsun. Çok iyi kişilikli insan. Tam Tuğba ablanın damadı yani. Tuğba abla da öyle geldi sabah sabah. Konuştuk, oturduk. Kahvaltı falan hazırlayacaklardı ama biz istemedik. Erken olduğu için zahmet etmeyin dedik. Çıktık geldik arkadaşlar. Şimdi kan falan alındı. Ondan sonra bir de ne oldu?
E K G çekildik. Şimdi röntgen. Ondan sonra da bekleyeceğiz sonuçları. Günaydın arkadaşlar bu arada. Selamun aleyküm.
Evet.
Kardeşimin kanalına hoş geldiniz. Gecemiz güzel geçti. Merve'min evinde. Allah razı olsun.
Vallahi bizi hiç boş bırakmadılar.
Aynen.
Mehmet de olsun, Merve de olsun. Dur dedikçe etli ekmek yaptırmışlar keselerine bereket.
Kesesine bereket sağ olsun.
Ondan sonra durdular, çay getirdiler. Çekirdekti, meyveydi derken ama yeter dedik de.
Ya bir çayla, kuru çayla da istemek işitmedik arkadaşlar. Biz hani yemeye içmeye gitmedik.
Yani.
Bizimki dediğimiz gibi e, acil bir şey oldu yani. İstediğimiz gibi olmadı.
Ani.
Ani hani şey şeyle oldu.
Ya bilemiyorum ki bugün de mesela bak burada az sonra kahvaltı yolda yapar giderik diyorduk.
Diyemedim de. Yani
Şimdi de mesela bir buçukta sonuç diyormuş. Daha buradan belki de ekmeğimiz iki üç olacak, dört olacak yani.
altı tüp kan verdim.
Rahmet'e işte yırtacak arkadaşlar bugün gene.
Yok bugün gider.
<laughs>
O zaman E K G'ye girdim işte. Şimdi röntgeni bekliyoruz. Ondan sonra da aşağı inelim arkadaşlar. Bir şeysi varsa neydi kız onun ismi? Diyemedim de.
Kantin.
Kantin. Kantinde bir çay, poğaça, börek yeriz.
Evet canım, kahvaltı yaparız, ondan sonra da bekleriz.
Çünkü bir buçuk yazıyor arkadaşlar burada da. bir otuz yazıyor bilmiyorum. bir otuza kadar anca çıkar belki. on birde gel dedi ama kız belki.
Ama bu hastaneyi ben şey olarak sevdim arkadaşlar. Yüksel'i getirdiğimizde falan öbür hastane çok büyüktü. Şeydi, böyle park yeri bulunmuyordu. Burada istediğin gibi park yeri bulunuyor. Ondan sonra o kadar sıkışık değil. Aynı Aksaray veya Gülağacı'nın ilçenin hastanesi gibi böyle.
Güzel. Şeyler de karışık değil dediğin gibi. Hani bu çabukça buluyorsun.
Güzel yani, böyle e, ilgileniyorlar da sıkıntı da yok yani.
Aynen.
Gelmek isteyen böyle şey yapanlar buraya gelebilirler. Yani güzel hastanenin şeysi.
Tuğba Bacı diyor çok eski bir hastane diyor. Doktorlara diyor hani e, senelerin doktoru diyor ama hani uzmanlar diyor.
Hmm.
Gerçekten Allah razı olsun. Bilmiyorum, doktorum da çok iyi, hemşirem de çok iyi. İyi ilgilendiler, sevdim. Hani insan mesela girdiği yerde ne bileyim bir ilgi görür, bir konuşma tarzı olsun, şeysi olsun. Onu ben sevdim yani buradaki doktorlarda.
Hmm. Normalde doktor ameliyat ama hemşire buna şeylerini çıkarttı arkadaşlar.
Hoşuma gitti. Evet.
Ben gelmesem bile bu hemşireyi bul demişim şu anda da ablam da buldu, vardı oraya.
Ben bir kimliğim sende mi?
Evet.
Ha iyi. Kaybeden ne derim de.
Halledeceğiz arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Görüşürüz canlarım.
Bakalım ne gelirse. Evet arkadaşlar, yukarıdan indik, işleri bitirdik şimdi. Kan hepsi bitti. Röntgen de çekildi. Şimdi on biri bekleyeceğiz.
Bütün şeylerim
Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle poğaçayla ekmeğine çorba aldım. Bunlar da çayla simit içiyorlar.
çayla simit aldım.
Cansu da şey, Cansu Rahmet, Rahmet'e meyve suyuyla şey içiyor.
Cansu seni aldı.
Poğaça yiyor, simit yiyor. Azıcık bana gülüyor rahmet. <laughs> Aynı arkadaşlar şu tepsiyi oradan aldım geldim servis servis gibi. Şurada da cam varmış, tam gözükmüyor ama geldim camına tokuştuk, o da azıcık çorbayla kaza yaşadık, ona gülüyor rahmet.
Tamam.
<laughs>
Naime öyle şeyler çok güler.
Ee, ben ne bileyim camı şey demem, çok fazla koymuşlar. Cam da şey, şeyli gibi gözükmüyor, var mı gözükmüyor, daha da bana gülüyor.
Aynen masaya çok yakın. Naime gülüyor zaten.
Bir şey diyor ya, çorba çeşit.
Çorba içerseniz size de söyleyeyim çorba diyordum. <laughs> Ben de içemedim döküleceğim.
Ben çorbayı her yerde içemem arkadaşlar.
Ben sofranın falan seviyordum da burada çorba bana tam şey gelmedi de açlığından içecek arkadaşlar.
Çorba yönünden şeyim var biraz benim. Evet. Neyse he, şimdi çarşıya gitsek olmaz. Belki bir şey derler. Çünkü on birde gelin dediler yaklaşık.
E, yol şey çok kalabalık, trafik sıkışık arkadaşlar, zor çıkıyor. Hani navigasyondan gidip geliyor, yeri bilmiyor. Hani onun için burada yiyelim içelim. Bir de on biri az kaldı zaten. Biraz otururuz dışarıda.
Konya'nın trafiğini sevmedik canlarım biz. Bu U dönüşleri şeyler biraz şey sıkıntılı.
Vallahi bayağı kalabalık. Ee, çok göbek var ya. beş yüz metre gitmeden bir göbek çıkıyor. beş yüz metre. Ama iyi göbekten çıkanlara falan şey yapıyorlar, iyi yiyor. Yani sayılırlar iyi yani herkes. Ben geçemiyorum demiyor yani iyi.
Bir tane Gülay Tahta bacım, Tahta değil mi ismi, soy ismi de öyle bir şeydi. Yazmış ve he, öyle Talha mı Tahta mı öyle bir şey.
Talha mı Tahta mı?
Ve Hekim Hastanesi bizim balkondan görünüyor. Keşke biz de yatsaydınız diye e, yazmış sağ olsun Hasan kardeşimin kanalına.
Sağ olsun, Allah razı olsun onlardan. Ee,
Gerçekten böyle hani mesela biz, bizler onları tanıdık, onlar bizi tanıdılar.
insanlık ölmemiş yani. Daha arkadaşlar insanlık var yani.
Evet, Allah razı olsun yani.
Güven şeysi var. Böyle güzel yani böyle şey olmazsa.
Biz Merve ile Tuğba bacımı çal-, e, tanıdığımız için hani ben hiç çekinmedim yani.
Ee, ben de.
Oturdum, ne bileyim yatmakta çekinmedim. Sanki kendi ailemizden gibi. Bir de eşi de hani çok sıcakkanlıymış.
Ee,
O yüzden yani hiç çekinmedim arkadaşlar. Ama hiç tanımadığım bir insana gitseydim biraz daha çekingenlik olurdu. O yüzden herkesten Allah razı olsun.
biz de onlar inşallah gelecekler arkadaşlar. Biz de onları bekliyoruz inşallah. Kapımız açık.
Evet.
Tuğba ablaya, Merve kardeşimize, Mehmet kardeşimize gelecekler.
İnşallah. Gelecekler onlar da.
Onları bekliyoruz inşallah. O zaman bize afiyet olsun.
Görüşürüz. Hı, geçti kırmızı ışık.
Bir kilometre sonra, dönel kavşakta Elmalılı Hamdi Yazır Caddesi istikametine doğru ikinci çıkıştan çıkın.
Evet arkadaşlar, navigasyonumuzu tekrar açtık. Koya doğru gideceğiz. Şimdi ilk ablamın anası neydi o?
Anestezi.
Anestezi.
Anestezi şeysi olmuş arkadaşlar. Haftaya pazartesi gelinmişler, salı günü ameliyat günü demişler.
Salı günü.
Arayacağız dediler.
Salı günü de gelebilirsiniz, ona göre ararsınız demişler.
Yani uzaktan geldiğimiz için pazartesi normalde ben şey platin takılanlar bir gün önceden yatırıyorlarmış da seni de uzaktan geldiğin için seni de yatırırlar. Telefonun açık olsun ablam de.
Arayacaklarmış. Ona göre ilk ablamı o gün getirip bırakıp gideceğiz.
Anestezi olacak arkadaşlar, onun formunu doldurduk. Hani hiçbir sakıncalı bir şey görmediler de.
İnşallah iyi geçer ameliyatımız.
İnşallah.
Şey takılmayacağı için daha kolay geçecek inşallah. Platin.
Platin.
Ona şey diyorlar. Nedir Emre?
Çivi. <laughs> Evet.
Çivi mi? Çivi değildi. Çivi mi dedi kız?
Allah şu platin.
Vida dedi vida.
Ha vida vida.
Çivi ne ya?
Aha.
He, vida dedi. Vida takılacak mı abla dedi. Ben de yok dedim. Benimki sade e, şeylerim temizlenecek dedim. Varım tamam.
Şu an Konya'dan çıkmak üzereyiz arkadaşlar.
Hayırlısı.
Çay.
Selçuklu'dayız, Selçuklu.
Hemen her yere Selçuklu
Evet, ablam buraya
Ama orada öyle yazıyor.
Konya'nın.
Yine ya öyle yazıyor. Bak şurada.
Hani?
ablam arkadaşlar çarşıya gitse Selçuklu çarşısıymış diyor.
Selçuklu şeysi yazıyor.
Hastanede gitse Selçuklu hastanesiymiş.
Şimdi ben size göstereceğim. Şurada nasıl Selçuklu yazacak.
Onun hadi bakalım göstereyim.
Nasıl güzel camileri var arkadaşlar.
Bura, buranın adını Konya değil Selçuklu koydu ablam.
Çok güzel.
Nereye gitse Selçuklu diyor.
Ama hep gözüne o çarpıyor. Selçuklu şeysi yazıyor.
Konya'da çok güzel camiler var. Büyük büyük.
Bak bakalım niye bu camide yazmıyor da Selçuklu camisi diye.
Hafız Halil Necati Coşan Cami.
Gördün mü?
O hafızın birisi yaptırmış. Onun ismini koymuşlar o yüzden.
bin dört yüz otuz iki iki bin yirmi bir yazıyor.
bin dört yüz otuz iki yılında mı yapılmış da?
Bunlar niye görünmüyor?
Bilmiyorum ki bin dört yüz otuz iki yılı ne oluyor öyle?
Aa.
Nasıl?
Görün yine sürücü adayları yolda. Ben de bunları anlamıyorum.
Aynen.
Bunlar bu çarşının ortasında bildiğin ders mi koruyorlar? Ne arıyorlar burada? Bak daha bir de sola geçmiş. Solu da işgal ediyor. Vallahi ben bu sürücü adaylarını anlamıyorum arkadaşlar. Bir de sağa geçmiş.
Ders verdiriyorlar hep. Biri de orada.
İyi de milletin işi olur, gücü olur. Bunlar bekleme sonunda değil ki ona bak. Bak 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 daha sola sürüyor.
O geçti ama onun önünde de var. Ama da onun arasına geçti.
Ana ana. Bunlar acayip oğlum vallahi.
Benim sürdüğüm araba da bundandı. Böyleydi aynı.
Ya bundan da bak hele soldan normalde hızlı giden araçlar gider. Bunlar da soldan.
Küçük genç sürüyor. Arda gibi bir şey var. Şimdi nerede heyecan vardı onda yazık.
Döner kavşakta Elmalı Hamdi Yazır Caddesi istikametine doğru ikinci çıkıştan çıkın.
Arkadaşlar bu Konya'nın döner kavşağı bitmek bilmiyor. Gerçekten sevmedim. Daraldı geldi Konya'nın şeysinden. Yollarını sevmedik gerçekten. Konya çok güzel ama kavşakları bizi öldürdü.
Evet.
<laughs>
Kavşağı hiç mi?
bir virgül üç kilometre sonra Veysel Karani Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Haftaya inşallah Hasan Hasan kardeşim boş günü varmış. O getirir inşallah işi gücü çıkmazsa. İşi gücü çıkarsa Serkan'a şey yapacağız arkadaşlar, söyleyecek. O da getirir bize sağ olsun.
Evet.
Bak abicim bir hızlı gelsek.
Durup geçecek.
O gördü canım, o geldiğimiz alana bakma da. Şu an buraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah.
Görüşürüz canlar.
Arkadaşlar Aksaray'dayız öyle. Gördüğünüz gibi suva işi bitmiş. Ardından suvadan sonra montalamaya geçilmiş. Dün bayağı yapıyorlardı. Bugün de üstü bitirmişler. Öbür yan tarafı falan da bitirmişler. Şöyle burada sağ taraf şu tarafın şeysi köpükleri. Sol taraf falan bitmiş. Yapıştırma bitmiş. Ardından şöyle dübele geçecekler.
Yapıldıkça artık güzelleşir arkadaşlar. Yarın bunun üstüne kalekimi falan çekildikten sonra da boyasına boyasına geçildi mi, mineralde çekildikten sonra boyaya geçildi mi daha bir hoş durur. Şu an bile değişmiş şöyle siyahlar yapıldıktan sonra pencerelerin bölümü falan iyi ortaya çıkmış. Durum böyle arkadaşlar. Aksaray'dayız. Bizim kuzen Kamber abiye de şu orta dairenin arka bölümünden aldık. O da şimdi onun ekmeğini yemeye gideceğiz. Ekmeğini tatlısını yiyelim arkadaşlar. Satış yapılacak. Bu hafta da inşallah tapuları üstümüze alacağız. Şeyler çıkmış E-Devlet'ten onaylanmış. Önümüzdeki hafta Turan kardeşimden tapuya gidecek. Değil mi Turan baba?
Tatlı mı yiyelim, ekmek mi yiyelim?
Ekmek yiyelim canım da tatlıyı sonra üstüne yiyelim.
Önce ekmek tatlıyı Tatlıyı Kamber abi söyleyecek ama.
Dünyanın diyordum bunlara hadi şu suyu satışı yapın da Turan'a diyordum tatlı yiyelim diyordum. Turan kardeşim de ben sana satış yapmadan da giderim dedi. Sağ olsun gönlü bol kardeşim. Esası normalde de aramaz yemeği aşı. Durum böyle arkadaşlar. Bitti mi arkadaş şimdi burada daire var mı daha?
Kardeş bir tane iki artı birimiz var.
Bir tane iki artı bir kalmış arkadaşlar. Hep satıldı. Bura bir tane kaldı yani.
Düşünenler düşünmeye devam etsin.
Evet. Durum böyle. Bir tane iki artı bir var. Almak isteyenler varsa geç kalmasın arkadaşlar. Kamber abi de herhalde evin içine bakmaya doğru gittiler herhalde onlar da. Durum böyle.